Oynadığım en değişik Call of Duty oyunuyla karşı karşıyayım şu an. Call of Duty Black Ops 6'nın hikaye bölümünü yaklaşık bir 15 saatin ardından bitirdim. Sonra da zombi moduna biraz baktım. Özellikle oyun hikaye tarafında Call of Duty olmaktan bayağı çıkmış. Bu hem iyi anlamda hem de kötü anlamda etkiler bırakmış IP üzerinde. Önce acayip çizgisel bir Call of Duty deneyimiyle birlikte o özlediğimiz Call of Duty yapısıyla selam veriyor oyun bize. Sonra kısmiden de ufak açık dünya sistemiyle mini RPG elementleriyle karşılıyor bizi. Sonra devasa bir açık dünyada yan görevlerle sürülebilir araçlarla <laughs> karşılıyor. Sonra hiç abartmıyorum, birçok korku oyununu getir götürücüsü yapacak korku temalı bölümler ne oluyoruz oğlum dedirtiyor. Sonra oyun bir anda platform, roguelike ve aksiyon öğeleri barındıran bir yapıya evriliyor. Ha bak, bu evrimleşmeler yaşanırken hikaye tarafı arka planda kalmıyor. Yani hikaye bu gidişatı acayip iyi destekliyor, mantık kırılmıyor. Ha mantığın yapısal olarak yani oynanış tarafında Call of Duty'den sıyrıldı ve çok hoş karşılamadığım yerleri tabii ki oldu. Ama genele vurunca oynadığım en çeşitli, diğer bir yandan en eğlenceli, en başarılı Call of Duty oyunlarından biri olabildi Black Ops 6 ve tüm bunları konuşacağız. Ama önce bir sponsorumuza değinelim. LagoFast Call of Duty Black Ops 6'da dahil birçok oyunda ping sorunlarını ve FPS droplarını ortadan kaldıran bir oyun VPN'i. LagoFast'i resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencerede Black Ops 6 bölümünden oyunu boostlayarak tüm ayarları sitemizde en optimal hale getirip oynayabiliyorsunuz. Ayrıca ping veya lag'da oluşan FPS droplarla karşılaşıyorsanız server seçme bölümünden size en yakın sunucuyu seçip sorunsuzca akıcı bir oyun deneyimi yaşama şansınız da var. LagoFast sayesinde ülkemizde yasaklanan Discord'da kullanılabilir hale geliyor. Hem Call of Duty'yi boostlayıp hem de aynı anda Discord'u kullanabiliyorsunuz. Özellikle oyunda yeni bir oyuncuysanız LagoFast'in kolay lobi seçeneği sayesinde KDA oranı daha düşük veya size en uygun oyuncuların buluştuğu lobilere girme imkanıyla oyundan aldığınız keyfi katlayabilirsiniz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız LagoFast Box sayesinde PlayStation, Xbox ve Switch konsollarınızda da LagoFast'in sunduğu tüm imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. LagoFast Box'ı satın aldıktan sonra da gönderim için hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Tools bölümündeki Call of Duty Meta Loadout sayesinde profesyonel oyuncuların kullandığı hazır metaları LagoFast'in sizler için hazırladığı web sitesi üzerinden link olarak kopyalayıp bu bölüme yapıştırarak oyuna entegre edebilirsiniz. Yani direkt bu metaları otomatik olarak dizip hızlıca kullanabiliyorsunuz bu sayede. Bir başka sürpriz ise LagoFast'in 90'lar Tokyo Game Show ödülleri başlığı altında 10 izleyicimize ekranda gördüğünüz ödülleri çekiliş olarak veriyor olması. Videoya Call of Duty ile ilgili yorumlar bırakmanız halinde rastgele 10 kişi seçeceğim ve dağıtacağım. Bu arada LagoFast satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Memnun kaldığınız takdirde size özel planı seçip satın alabilirsiniz. Satın alırken Mustafa kodunu kullanarak %30'luk da bir indirim kazanabiliyorsunuz. LagoFast'in linki videonun açıklama bölümünde. Call of Duty Black Ops 6 1990'lı yılların başında Soğuk Savaş'ın sona ermesinin hemen ardından ABD'nin tek güç olarak yükseldiği dönemde geçiyor. Körfez Savaşı'nın içindeyiz. Oyun aynı zamanda Black Ops 2'nin hikayesiyle de bağlantılı ve Black Ops serisinin önceki oyunlarında da karşımıza çıkan birçok önemli karakterle karşılaşabiliyoruz burada. Yine birçok Call of Duty oyununda olduğu gibi ekipteki diğer karakterler de yer yer kontrolümüze veriliyor. Ama oyunun çok çok büyük bir yüzdesinde Case isimli bir karakteri kontrol ediyoruz. Activision Black Ops 6'da başta da söylediğim gibi o kadar farklı denemelerde bulunmuş ki. En beğendiğim olaysa özellikle hatırlarsınız rebootlanan Modern Warfare'in 3. oyun hikaye tarafıyla bayağı eleştirimiz altında sırılsıklam olmuştu. Bunun en büyük nedeni de ortadaydı. Hikaye hiç etkileyici değildi. Bildiğim ben aceleyle üstüne düşünülmemiş bir oyunum diye bağırıyordu.
hem de gameplay tarafında tek oyunculu bir Warzone gibiydi. Ki benim gibi Call of Duty'leri sadece hikaye tarafıyla oynayan oyuncular için mide bulantısı bir oyuna dönüşmüştü bu. Black Ops 6 ise oyunun hikaye yapısını Warzone'laştıran tüm unsurları rafa kaldırmış. Bu sefer tek oyunculu oyun modunun mottosunu bozmadan neredeyse her bir chapter'da bambaşka bir shooter oyun ekolüne bürünmesiyle bence Activision adına alınması gereken harika bir riskin olumlu sonuçlarını doğurabilmiş. Evet, bu bir risk. Çünkü hiçbir şeyi değiştirmeden sadece hikaye yapısında değişikliğe gidersen bunca yıldır belli bir mekanik üzerinde oyun sunduğun için oğlum her yıl aynı şeyi oynuyoruz lan linçlerinden kaçamayabilirsin. Bambaşka bir şeye dönüşsen bu sefer abi bu başka bir oyun olmuş hani Call of Duty diyebilirler. Yani bu riski alırken hem IP'den çok uzaklaşmamak lazım hem de bir şeyleri farklılaştırmak lazım. Call of Duty gibi bir marka içinse bu tarz risklerin alınması ip üstünde yürümek gibi bir şey bence ki Activision bu ipin üstünde böyle hata yapmadan başarılı bir şekilde yürüyebilmiş. Şimdi oyun önce bir çöl ortamında oldukça çizgisel bir aksiyon bölümüyle başlıyor. Ama burada hemen ipleri gevşetmedim. Çünkü Call of Duty'den son zamanlarda hikaye tarafı için biz bunu istiyoruz, bunu bekliyoruz. Böyle çizgisel akan giden aksiyon yapısını çokça özlediğimizde sürekli belirtiyoruz. Ve bundan çok çok uzakta olan tüm yeni nesil Call of Duty oyunları her zaman açılışını mükemmel yapıdaki çizgisel aksiyon bölümleriyle yapıp önce bir gözümüzü boyuyorlar. Ben de burada aynı durumun gerçekleşme ihtimalini düşündüm. Tamam Mustafa dur dedim. Hemen ipleri verme dedim. Hala bir kuşkulu yaklaş dedim. Ama kuşkuların hepsi boşa çıktı. Sonraki bölümlerde işin içine map sistemi girince yine ufak bir tırstım bak, evet. Çünkü ben bundan korkuyordum. Bir de Call of Duty markasının hafiften Far Cry'laşacağı yönünde söylentiler gündem olmuştu ve günah keçisi Modern Warfare 3 bunun en büyük kanıtıydı. Sürekli böyle minnacık dünyalarda otobok keşfettiğimiz sandıklar açtığımız bir Call of Duty'ye dönüşmüştü. Çizgisel yapı diye bir şey yoktu yani. Ama Black Ops 6'nın map ve keşif sistemi oyuncu hikayeden koparmıyor. Yani öyle sağda solda sandıklar bulup silah upgrade, zırh upgrade yapmıyorsun. Mesela bir bölüm vardı gizlilik üzerine. İşte burada gizlice düşmanları temizleyip ilerliyorsun. Ama sonra ben burada dedim ki biraz sağa sola bakayım, hani yine sıçmışlar mı? Ama bir radyo bulmacasıyla karşılaştım. İşte radyonun frekanslarını eşitledim. Sonra radyoyu dinledim. Bana bazı sayılar söyledi radyo. Arkada da bir kasa vardı. Gidip o kasaya o sayıları girdim ve içinden yüklü miktarda bir para çıktı. Para lootlamak da oldukça önemli oyunda. Çünkü bir base bölgemiz var. Bu base Pantheon Kod adlı çok vahşi bir örgütü çökertmek üzerine sığındığımız ve planlamalar yaptığımız bir bölge. Bu bölgeyi geliştirebiliyoruz. İşte silah tezgahı, zırh tezgahı, antrenman alanı gibi yapılar satın alabiliyoruz buraya. Bu satın alımlarsa parayla yapılıyor. Onun dışında atıyorum silah masası aldım. Burada silah becerilerini geliştirebiliyorum. Ama bu silah dürbün ekle, silah kıç kabzası ekle gibi bir bölüm değil. Tabi yaptığımız geliştirmeler bu başlıkları da etkiliyor. Ama öyle tek bir silah seçip onun üzerinde upgrade yapmıyorsun. Burada tüm beceriler direkt ana karaktere etki ediyor ve tüm edindiğimiz beceriler beceri türüne göre tüm silahlara uygulanıyorlar. Yani atıyorum silah tepmesini azaltacak bir beceri aldın diyelim. Karakter artık tüm silahları böyle daha az tepici bir şekilde kullanmaya başlıyor. Ve bu durum oyunu acayip etki ediyor. Yani silahların hızlı şarjör değişimi, daha az tepmesi, daha hızlı nişan alma gibi mekaniklerin daha bir hızlandığını, güçlendiğini fark edebiliyorsun oyun içinde. Ya da zırh geliştirme tarafında tesisat menüsündeki objelerin kullanımı, koruma zırhının daha fazla sayıda kuşanabilmesi gibi geliştirmeler yapabiliyorsun. Tüm bu geliştirmeler de yine aynı şekilde parayla yapılıyor.
Bu yüzden öldürdüğümüz düşmanların cebinden çıkan, sağda solda gözümüze çarpan ya da bulmacalarda çözdüğümüz kasaların içinden çıkan paraları toplamak karakter gelişimi adına büyük önem taşıyor. Silah upgrade edemiyoruz evet, ama önce Call of Duty oyunlarında olduğu gibi ve şimdikilerde olması gerektiği üzere gelişmiş silahları düşmanları öldürerek onların ellerinden ya da oyunda ilerlerken sağdan soldan bulup alabiliyoruz. Neyse şu map olayına dönelim. Oyunun bu gibi çok büyük olmayan ama çizgisel yapıdan bir nevi böyle minik bir şekilde uzaklaşıp kısmı açık dünya dediğimiz yapıdan daha ufak olduğu bölümler var. Ama bunlar oyuncuyu sıkıp usandıran bölümler değiller. Yani çok küçük keşif alanları var. Bu keşiflerde dediğim gibi içinden hani para gibi küçük şeyler lootlayabileceğin, o karakter gelişimini etkileyen yerler, bulmacalar falan barındırıyorlar. Ha bak bir bölüm vardı. Aha şimdi sıçtık demiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 3. veya 4. chapter'da Suriye'de bir çöle gidiyoruz. Abi burada önce araç kullanabilir ve etrafı keşfedebilirsin diye bir bildirim geldi ekrana. Ben o bildirimi görünce dedim ki ah şimdi oyun bitti yani. Yani buradan sonra oyun böyle devam edecek dedim. Çünkü haritaya açıp baktığımda bir sürü yeni içerik, birbirinden çok uzak 3 noktada ana görev hedefleri, arabaya veya base'e fast travel atabilme özelliği. Yani bakınca oyun süresini istemeyeceğimiz şekilde uzatmak için basit bir açık dünya Call of Duty mantığıyım ben diye bağırıyor oğlum burası. Zaten önceki görevlerde hikaye yapısını değiştiremiyor olsa da seçmeli diyaloglar girmişti işin içine. Böyle bu diyaloglar sayesinde map üzerinde bazı işaretler, keşif alanları falan belirebiliyordu. Bu da böyle bu tarz bir bölümle karşılaşacağımın izlenimini veriyordu. Neyse başa gelen çekilir abi dedim. Bir iki yan görev yapar, sonra ana görev rush'a devam ederim, oyunu da bitiririm dedim. Ama namussuz oyunun gameplay'i o kadar iyi ki. Farkında bile olmadan tüm yan görevleri yapmışım lan ben. Ya zaten Call of Duty bu konuda hep çok iyiydi bak. İlginç bir şekilde yapı taşı olarak her ne kadar gün geçtikçe daha kötüye giden oyunlar çıkarsalar da gunplay tarafında hep bir iyiye gitme, hep bir seviyeyi yukarı çıkarma başarısı var adamların. Black Ops 6'da da aksiyonun her saniyesi çok büyük keyif veriyor bak. Böyle dibinizin düşeceğine eminim. Yani düşün şu IP'nin olmaması gereken yapıyla karşıma çıkan bu bölümünü bile silip süpürttü bana. Tabii benim bunlara yan görev dediğime de bakmayın. Öyle altında mini hikayeleri olan yeni karakterler tanıdığımız görevler değiller bunlar. İşte birine gidiyorsun, bir tane adamı sıkıştırmışlar köşeye. Onu kurtarmak için bir süre gelen düşman akımlarını indiriyorsun. Sonra teçhizat seçme menüsünden orada bulduğun bir roket desteği var. Onu çağırıyorsun. Ödül olarak birkaç tane de bundan kazanıyorsun. Başka bir yan görevde işte tüm alanı temizliyorsun. İsteğe bağlı alanı keşfedip yine özel tesisatlar kazanabiliyorsun. Başka bir yan görevde gizlenmiş bir sandık var. Onu bulup açıp daha iyi silahlar kazanabiliyorsun. E baktım altında araç var. Ana görevle giderken de bunları boş geçmez yaparım dedim. Ama oyunun gameplay dediğim gibi çok iyi olunca ben hepsini yapmışım. Bu bölümü bitirmek üzereyken de öyle umudum yoktu artık oyuna karşı. Dedim ki ya şimdi yine başka bir bölge atacak. Orada yine böyle bir sürü soru işareti, büyük bir dünya, saçma sapan şeyler yapacağız. Ama yok, öyle bir şey olmadı. Bu sefer oyun bambaşka bir yapıya büründü. Hikaye gereği bir şeyler yaşandı. Ben de zehirli bir gaza maruz kaldım. Sonra böyle bambaşka bir dünya, bambaşka bir ortam. Böyle kafalar 1 milyon. Ama arkadan öyle ürkütücü sesler, çığlıklar, canavar bağırtıları falan geliyor ki. Sübhaneke okuya okuya ilerliyorum böyle, arkama bakmaya korkuyorum. Sonra zombi saldırıları aynı bölüm içerisinde birbirinden zorlu ve korkunç boss fight'lar, işte ne bileyim Zamana dayalı bulmacalar, kovalamacalar, had safha gerilim. Bak size yemin ediyorum ben daha bir iki hafta önce bitirdim Silent Hill 2 Remake'de bu kadar gerilmedim lan. Bir de bu korku temasını oyunda yaydıkları birkaç bölüm daha vardı. Böyle sadece tek bölümlük değil bu olay. Her biri bir öncekinden daha korkunç ve gerici oluyor bu arada. Hatta bunlardan birinde bu hook buluyoruz. Düşmanlardan kaçmak için sağa sola hook falan atıyoruz. Bayağı yüksek bölgelere alan kapıyoruz. Ama hani bir Call of Duty oyununda bu denli gerilim, aksiyon ve korku öğeleri göreceğimi ve başarılı bulacağımı söyleseler taraflarımla gülerdim. Hadi lan oradan derdim ama çok iyi olmuş be. Onun dışında oynanış çeşitliliği bir first person shooter'ın barındırdığı her deneyim türünü barındırıyor içinde. Mesela bir bölüm vardı, bildiğin arcade shooter, elinde sınırsız mermili bir silahla önüne gelene sıkıyordun ve acayip kalabalık bir düşman akımı geliyor üstüne burada. Başka bölümde platformlara düşmeden geçmen gerekiyor. Burada işte bir şey kazanıyorsun, başa dönüyorsun, yanda saniye çıkıyor, saniye içinde geçmen gerekiyor. Yani bildiğin böyle roguelike'ımsı bir yapıya evriliyor. Az önce bahsettiğim açık dünya ve yan görev sistemi sadece tek bir bölümde var. Onun dışında her bölüm genel çizgisel özlediğimiz o Call of Duty deneyimini yaşatıyor bize. Diğerleri ise işte bu saydığım gibi farklı farklı oyun deneyimlerine bürünen yapıdalar. Ya bak şunu çok net söylüyorum size, Call of Duty Black Ops 6'nın hikaye tarafını oynayıp da ulan her sene de aynı oyun oynuyoruz ya da Call of Duty ne yapmışsın iyice sıçmışsın demenizin ihtimali yok. Activision Black Ops 6'da casusluk temasına da çok önem vermiş. Çünkü birçok bölüm gizlilik üzerine tasarlanmış bir şekilde başlıyor. Ama tıpkı Hitman oyunlarında olduğu gibi en gizli olman gereken bölüm bile isteğe göre pataküte sesli aksiyonla ilerleyip bitirebiliyorsun. Bu tamamen oyuncunun seçimine bırakılmış ki çok mantıklı. Çünkü herkes gizlilik türünü sevemeyebilir ve Call of Duty markası özünde gizlilik türü oyunlarının bir markası değil. Ama gizli oynamayı tercih edersen de çok başarılı bir iş çıkarmışlar ortaya. Yapay zeka çok zeki, saçmalamıyor ki gizlilik oyunlarındaki en önemli olay da budur. Susturucu silahlarla adamları öldürmek dışında düşmanları arkadan gizlice yaklaşıp indirebiliyorsun. Seni gördüklerinde seslerini çıkarmadan hemen koşup bitirici vuruş animasyonlarıyla böyle keyifli dakikalar yaşayabiliyorsun. Animasyonlar gerçekten güzel. Ya da öldürdüğün düşmanların bedenlerini alıp taşıyıp düşmanların görmeyeceği yerlere atabiliyorsun ki bunu yapman gerekiyor ki yakalanma. Ya gizli keyifli yani. Ben uzak aksiyonda bir şey beğenmedim. Uzuv koparma veya organların parçalanması gibi oyunlar yok abi oyunda. Böyle ağır silahlarla, pompalı gibi silahlarla falan yakından da sıksan adamların kafasına ya da ne bileyim koluna bacağına hiçbir şey olmuyor. Kolda bacağı da kafası olduğu gibi kalıyor. Hani acaba böyle brutallikten mi kaçmaya çalışmışlar dedim. Çünkü hani genel oyuncu kitlesine hitap etmek için kan barındırıyorsan da brutal yapıyı böyle sınırlaman gerekebiliyor. Ama o da mantıksız çünkü birincisi böyle cephe veya modern fark etmez. Askeri silah ve aksiyon odaklı bir oyunun brutal yapıdan kaçma fikri çok saçma. İkincisi de yakın aksiyona girdiğinde öyle bitirici animasyonları var ki adamın gözüne parmak sokup çıkarma, böyle ne bileyim kafasına bıçak sokup her tarafını keserek parçalama. Ya bunlar gibi çok uçuk seviyede brutal bitirici animasyonları var yakın dövüşlerin. Brutalsin abi yani, brutalsin baya. Niye o zaman uzuv koparma, parçalanma gibi brutal yapıdan uzak bir akan aksiyon sistemi var, onu anlamıyorum işte.
Şey güzeldi, yine önce Call of Duty oyunlarında olduğu gibi auto cover alma sistemi yine yer alıyor Black Ops 6'da. Ama böyle biraz daha iyileştirilmiş bir yapıda. Köşe kenarlara yaklaştığımızda herhangi bir etkileşim tuşuna basmadan karakter otomatik olarak cover alıp kendini koruyarak aksiyona girebiliyor. Tesisat menüsü aksiyona bayağı çeşitlilik ve bayağı taksisel bir hava katmış. Çünkü her düşman öyle silahla sıkıp öldürebildiğin düşman tarzları değil. Mesela en basitinden zırhlı ya da kalkanlı düşmanlar geldiğinde farklı taktikler izlemen gerekiyor. Kimini geldiği yöne o görmeden hızlıca böyle C4 döşeyip patlatarak öldürmen gerekiyor. Kimi düşmanlar böyle yan yana oluyor, üzerlerine elektrikli bıçak fırlatıp onları birlikte çarpıyorsun. Kalkanlarını falan düşürüp öldürmen gerekebiliyor. Kimini kontrol edebildiğin kumandalı arabayla üzerlerine sürüp patlatarak öldürmen gerekiyor. Zamanı yavaşlatan ve seni hızlandıran bir iğne var mesela, bu serum sayesinde düşmanların arkalarını hızlıca geçip aksiyona girebiliyorsun. Abi bu menüde birçok farklı tesisat var ve her biri hepsi farklı tekniklerle farklı yapılarda sonuçlar doğuran, oyuncuya kendine özgü aksiyon stratejisi yaratma şansı veren tesisatlar. Quick Time Event sahneleri var bolca. Zaten oyunlarda görmeyi sevdiğim şey Quick Time Event dinamiği ve Black Ops 6'da da başarılı bir şekilde işlenmiş bu. Max Payne'in Bullet Time hareketinin hızlandırılmış versiyonu hoş bir mekanik olmuş. Hem multiplayer tarafında hem single player'da bu atılma mekaniği sayesinde bununla birlikte aksiyonu birleştirebiliyorsun. Şarjör değiştirme animasyonu sırasında yakın aksiyona girmen gerekti diyelim. Tekrar şarjör değiştirmeye devam ederken animasyon sıfırlanmıyor abi. Kaldığın yerden şarjör değiştirmeye devam ediyorsun ve bu da aksiyona hız katan minik ama çok mantıklı bir detay olmuş. Son olarak zombi modunu da deneyimledim. Call of Duty Black Ops 6 ile beraber zombi modu geri geldi. İster tek başımıza ister 4 kişilik takımlarla zombilere karşı aksiyona girebiliyoruz. Bu modun herhangi bir hikayesi yok. Tıpkı Left 4 Dead, Back 4 Blood oyunların mantığıyla işliyor. Ama gerçek anlamda çok keyifli. Yani oyun oynadığınız bir arkadaş grubunuz varsa bu mod keyifli dakikalar yaşatır. Oyun Game Pass kütüphanesinde mevcut. Black Ops 6 ile beraber artık tüm Call of Duty oyunları ilk günden Game Pass'e gelecek. Multiplayer tarafı için öyle detaylı yorumlarda bulunamayacağım çünkü ilk kez Black Ops 6'nın betasında deneyim etmiştim ben multiplayer tarafı ve gerçekten başarılı da bulmuştum. Eleştiri yapamayacağım diyorum çünkü daha önce Call of Duty oyunlarının yine hep hikaye taraflarını oynadım. Multiplayer taraflarıyla hiçbir ilişkim olmadı, oynamadım. Hani daha mı iyi, daha mı kötü orasını bilemiyorum. Ama ilk kez oynayan biri olarak Black Ops 6'nın multiplayer'ını da ben keyifli, eğlenceli buldum. Hikaye tarafı içinse tekrarlıyorum, oynadığım en çeşitli abidesi, en farklı Call of Duty'lerden biri olabildi Black Ops 6.